Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün yine bir klasik haline gelmiş olan ödüllü bir V birimizle devam ediyoruz. Rastgele şampiyonlarla V S atacağız. Beni yenenlere Kanlı Ay Tryndamere kostümünü vereceğim. Aynı zamanda yeşil rengi de geliyor. Ama siz de V S'ye katılamadım diye üzülmeyin arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip ve yoruma da Sihirdar adını yazan beş kişiye kostümü veriyorum. Sonuçları bir hafta sonra Instagram hesabımdan açıklıyorum. Hadi bakalım, bol şans. Şöyle bayağı vurduk. Yarı canını götürdük abi. Tamam, güzel flash aldık. Bu ödüllü bir v bir'leri her hafta pazar günü yapacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu hafta kostüm veriyoruz. Gelecek hafta R P veririz. Oğlum bu ne lan? Yeah, biraz zorladı ama. Oh, <laughs> yarı cana gitti lol. Ee, yok Furkancığım, Face abonelerini hala arkadaşlıktan çıkar. Oğlum. Atlarsa keserim ki. Görüşürüz. Oo, bum. <laughs> Nefret ediyorum şu çardan. Aphelios'tan nefret ediyorum ama bana gelmesi çok güzel oldu. Devam ki. Buram büyük ihtimalle altı levelden sonra bana bir saldırı yapmayı deneyecek. Güzel Q. Tamam, Ace'ini harcadı. Bunun kaç mermisi var? sekiz mermisi var. Tamam, bu mermiyi bire indirip şuyla. Okey. Tam zamanında attım. Hop. G G. Ama T R'ye geçemiyorum. E O'daki nick bu. Kardeşimiz için şu an West'e geçtik. Ama şimdi adaletin bu mu dünya gerçekten? Lan oğlum E'nin me- menzili ufak mı ya bu kadar? Ufak yalnız, kısa mı ya bu kadar? Kanka ben orada mıyım? Oğlum çok sıkıcı çar ya. Nasus oynayan, Nasus oynayanın kendisine saygı... Ha tamam, buradasın değil mi? Kanka erkek sen dönersin buna bu arada. Bak bekliyorum burada hadi. E'yi manuele mi alsam acaba? Ya he. Aa öldüm lan. Şaka lan şaka, zegabon ölür mü? Ulan ne güzel can yeniliyorum.
<laughs> Ya meteor düş. Oğlum ben W açmadım. Aa. Şimdi yendik arkadaşlar. Hazır mısınız? G G. <laughs> Kafasına. Devam ki. Akif Tunca. Yakışıklı çocuk. Manitan mı lan bu? Sejuani versus Aatrox. Ne fulluyoruz? Q mu? Q'ya verelim de şimdilik. Hmm. Bir tık hasar yedik. Okey. Riske atmaya gerek yok. G G. Ulan Akif. Sabaha kadar buradayız. Oo. Hmm. Hop. Hayırdır? Okey. O W can çal... Oha! W'nun can çalmaya bak. Bariyeri var, dikkat et. Aa harbi. Bariyer tutuştur girmiş bir de. Aa yendik herhalde. G G. Yalnız ikimize de support gelmesi bir tık değişik oldu. Lül. Mesafeyi koruyacağız arkadaşlar. Taric'in yakınlaşmasına izin vermeden kesebiliriz diye düşünüyorum. Okey. Ye oğlum. Sen daha vurayım. Ay köyü görmediniz, sorry. Zayx'te. Oğlum çok hızlısın ya. Oha, W'nun menzile bak, çüş. Hadi minyonlar. Aa! G G galiba ya. G G. Nick'in abi mi? Ha, A N T Hayalet Pro, tamam. Oğlum bu adam niye bana skill atmıyor? Ah peki. Okey to. Rabadon mu alayım ya? Durun. Ben sen miyim? Ezreal güzel çar.
Ah! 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 Kör oldum. G G. Yani o kadar kötü oynamama rağmen hadi bakalım. dokuz. Neymiş? Bu ne? Hayırdır? Zegabon bunu sevdi arkadaşlar. Bronz falan diye dalga geçmeyin adamla, kafanıza kafanıza vurur böyle. Yapacak bir şey yok. Rastgele şey yapıyoruz. Bak bana nasıl link geldi şimdi. Za. Reis bir ölmen yok mu ya? Ya Q'nun güzelliğine bak. Oğlum ulti basamadım. Ah! Ta Tao çocuğa gerçekten özelden hakkını bana sal falan yazmadın değil mi? Tao senle atarım ama kazanırsan kostüm vermem. Kabul mü? Rastgele şampiyon. Karşımızda ünlü YouTuber Tao V B var. Rastgele V S atacağız. Ekko V S Lee Sin. <laughs> Hadi bakayım. Okey. Tao Reis sinirli. Arkadaşlar bu arada Twitch'e geri döndüm. Her hafta pazar günü ödüllü bir v bir yapıyoruz. Siz de V S'ye katılma şansı elde etmek istiyorsanız Twitch yayınlarına gelmeyi unutmayın. Açıklamada link var. Bas ultini. Oğlum ultini bassana. İkinci kazananımız hayırlı olsun arkadaşlar. Reis ne yapıyorsun ya? Ah! Bak! Zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim? Bu kostümde rakibin üzerindeki yük sayısını görebiliyoruz. Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün size oyunda avantaj sağlayan kostüm Brand'in pasifi sayesinde rakibi üç yetenek attığınız zaman etrafa hasar verip patlayan bir alan oluşturuyor. Bu mal kim ya? Aa benmişim. Hmm, what?
Okey to. Flash'ı yanlışlıkla attım biliyor musunuz? O arkadaşlar bir tık meşgul arkadaşlar. <laughs> Bir kaybetmemiz yok mu ya? YouTube'a gidecek mi? Evet evet bu V S'lerin hepsi YouTube'a gidecek. Kaybettiklerim dahil. Ya bu ne abi? E, ölseydim. R ile canı eşitle aldın. Öyle mi? Oy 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 oy. Of. Aa, çok yakında.
Yo.
Aman aman. Ne oluyor? <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Perşembeden pazara yayınlarımız olacak. Takip etmeyi unutmayın.